Ay, hayvana bak ya. Hocam doğa şartları, ben yani doğada ancak hastalık onu böyle yapar. Başka burada yiyecek bulamama diye bir ihtimali yok.
Hızlı hızlı gittiği için güvenli güvenli gidiyor.
Tecrübesi demek ki bayağı bir var hacım ya. Baksana yani. Çukur mukur hiçbir şey dinlemiyor. Demek ki doğrusu o. Yoksa 40-50 ile şey nasıl gitsinler? O şey Selçuklar gittiler ya. Ona söyleyeyim, böyle yerlerde 50 ile gidiyorlar. Biz daha 20'deyiz yani. Çok ciddi bir hız yani 50 o mesafede.
Ben şimdi şeye çekiniyorum bir de.
Ya ben bu kadar düştüğüm için çok çekiniyorum. Belki de o gittikçe ona doğru dönmesin diye önyargıyı yenmem lazım yeniden. Aha. İşte biz de hoca arıyorduk. İşte geldi işte nasip. Ama bu arada şu manzaraya bakmadan da gidiyorsan ooo Allah lak lak az kalsın düşecektim Ömer. Nasıl biliyor musun? Denize göle bir baktım hacım. Manzara beni öyle bir etkiledi ki unuttum. Yolu unuttum. Bir baktım çalın dibindeyim. O yüzden şu durup şeyi bir seyredelim ya şu manzarayı.
Manzaraya bakalım diyoruz ama ileride bakalım bari.
Dönüşte de durarız. İleriye gidelim ki sonuna. Dönüşte dura dura döneriz.
Tamam ama manzara muhteşem.
Daha önce geldiniz mi buraya?
Biz geldik de bu yoldan mı gelmiştik Ömer'im?
Buraya.
Hocam buradan arkadan şeye bağlandık.
Ha, Atlas'a bağlanmışız bunun arkasından.
Bu yoldan geldiniz yani. Burası güzel abi ya.
Oo sen hocam Ömer var ya. Ömer içgüdüsel olarak yolu buluyor hocam. Vallahi samimi söylüyorum. O yüzden Ömer'le gittiğimiz zaman aklının en çılgın offroad'unu yapabilirsin. Ağacın üzerinden gitmen gerekecek motorla.
Tamam tamamdır abi. İnşallah denk gelir.
<laughs>
Yapmak lazım bize şey olmayabilir.
Hocam
Çok önemli bir parametre.
ve onun hızına bence uymaya çalışınca da kalbim bir arada böyle bir heyecan, bir adrenalin yapıyor yani, onu da söyleyeyim. <laughs> Baktım lan ben geçer miyim diyorum, sonra diyorum girdim artık boku yedik, yapacak bir şey yok. <laughs> Yani aslında motora o konuda güvenmem lazım yani. Motora güvensizlik kısmı bizim şoförümüzün eksikliğinden kaynaklanıyor yalnız. Ha, onu da söyleyeyim yani. Biz istiyoruz ki böyle tır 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 gidelim, güvenli geçelim. Oh, adrenalin madrenalin yok. Ay, ona alışmışız vücut senelerce.
Yani biz şimdi biz diyoruz motor tehlikeli tehlikeli diye diyoruz da bilinçaltı bir şey yok mu yani?
He. Nasıl yani, o bilinçaltı mı?
Bilinçaltına göre de motor tehlikeli olarak var.
Yani şöyle diyeyim yani artık
Göbeğim iyi salladı ya.
<laughs> o kadar oldu mu? <laughs>
Takır takır sallanıyor göbeğim.
İşte budur. Hocam biz buradan geçtiğimiz zaman buralar iyi çamurdu ya. Şu an
Arasında biz suyun içerisindeyken geçtik.
hı hı. Valla
Hatta şuralara batmamışız. <laughs> Adam şeye geçti, hadi bakalım buyurun.
hocam yok ya, burada bir şey yok şu anda.
Buraya geçiyor.
Bence de oturmayınca daha şey oldu. Sen de mi yapıyorsun aynısını? Ara sıra mı? Mesela burada hoplaya zıplaya geçmeyi deneyeceğim hacım. Aynen öyle yaptım hacım. Hoplaya zıplaya geçtim valla. Demek ki ben... <laughs> Hocam, hocam bu durumda senin daha dikkatli sürmen lazım. <laughs>
Yukarıda bizim kamp alanımız var. Aşağıda gölet var.
Biz böyle değildik.
Gölete inelim değil mi?
İkisi de bizi uyar hocam.
Bir dakikada geç hadi sen de geç. Geç geç sen geç. Ben geç.
<clears throat> Oh, şu manzaranın güzelliğine geldi hasta olma.
Biliyorsunuz bu şey.
He he. Ya ben sağa dönüşlerde hala daha şey kafa şey yemiyor hacım. Sola dönüş kadar kendimi huzurlu ve rahat hissetmiyorum yani.
Sağ koltuk güçlü hocam. Onu iyi büklüyorum. Ondan kaynaklanıyor. Hepimiz de öyle. Bütün herkes de öyle.
Hmm.
Hava sonuçta. Yani insan sabit bırakamıyor. Direksiyonum keyfi olarak tamamen özgür bırakamıyor.
It's about you. The break diyorsun.
Tamam abi ya.
Söylüyorum da belki hata.
<laughs> Olur olur, bir şey yok.
Çok rahat tutuyor ki sorun yok.
Bence de. Sorun psikolojik.
Önümüzde düşmüş ağaç vardı ya hocam.
He. Aa, düştün mü?
Düşmedim de çukura girdim.
Vallahi ben de orada bir şey yaptım, denge kaybettim ve Allah'tan bu sefer bağırmadım. Ha düşüyorum düşüyorum diyorum gibisinden.
Kendi
Ya buralarda sanki ikinci vites daha mantıklı gibi hacım ya.
Nasıl isterseniz hocam.
Yani birinci vites bazen şey kalıyor, sıkıntıda kalıyor.
Yani ben devamlı bir iki yapıyorum da böyle
Arazide
güç gerektiği yerde de bir daha hemen atabilecekseniz ne âlâ dünya.
yani hocam ikinci viteste de şey yok ki, sıkıntı yok ki.
Aynen. Nerede kaldım ben? Tam şeye çıktı. Büyük oldu. Şey yanlıyor.
He.
Kanala girdim.
Vallahi
Bana aynen sizin gibi motoru bastırdı hocam.
ve onu engelleyemedin değil mi?
Yani şey çıkması için ama üstüne binmedim. <laughs> Tecrübe. Anladınız mı?
He.
Yani motoru çıkması için beni de taşısını yaptırmadım.
Ne yapmadın?
Motorun üstünden inip de yaptım yani çıkarttım.
He.
Eski oldu getirdi.
İnip de dediğin indin mi yani motordan?
Bacaklarım kanalın dışında ya hocam.
He he he.
Durmadan.
Oturmadan çıktı.
Siz mesela o şeyde ben hatırlıyorum. Siz üzerine binmişsiniz. Sizi taşımasını bekliyordunuz.
Yani zaten motoru zorla diyordu, anladın mı?
Hı hı. Hocam çok büyük bir çukura gireceksin. Hazırlıklı ol. Oh, çok kötü teker attı ha.
Ha,
Yani benimki attı. Ama kötü değil ya. Çok kötü değildi yani. Yani normal bir atmaydı. Oo. Yani
Alttan geç.
Onun altından ya.
ben bunu biz alttan
Geç, alttan devam.
Tutarım ben onu.
Alttan devam. Alttan devam.
denemek istiyorum Ömer'im. Geçer geçer, ben geçtim. <laughs> Ömer'im, Selman gibi yapmaya ne dersin?
Abi lan çıkamaz mısın?
Çıkamayız.
Çıkarayım mı?
Denemeden olmaz. Denemeden olmaz.
Abi dene o zaman buradan.
Deneyeceğim.
Birle, birle.
He?
Birle çık.
Önce düz oldu, değil mi?
Aha.
Ya bu işin keyfi burada. Doğayı niye bozuyorsun?
Tamam.
Abi hafif sola ayağınla ağırlık ver ama dengeni bozma çıkarken. Dikkatli.
Ben o konuyu garanti edemiyorum.
Bak bak. Yavaş yavaş yavaş. Dikkatli çık abi.
Tamam.
Nasıl çıkayım?
Ömer dur.
Burada kal. Önemli olan orada hafif sola yüklenmek. Orada yüklendiğin zaman hafif sol ayağına ağırlık ver. Çok değil.
Niye?
Sol koluna. Motor çapraz çıktığı için götü buraya atabilir. Götü buraya atarsa panik yapıp düşebilirsin.
Düşersek düşeceğiz.
Tamam.
Bismillah. Ay, bardak düştü. <laughs>
Ha, ben şeyi kapağı kapatmadım.
Aynen öyle. <laughs> Soğuk yerinde mi pek senin su? Çok iyi. Maşallah Selman bize çok sağlam gaz verdi hocam.
Güzel gaz verdi. Yani
Dedi ki bak bu işi öğrenmek istiyorsanız usulüne göre böyle korkarak bu işi yapamazsınız.
güzel bir şey söyledi.
Tam o dipte gaz vereceksin dedi.
Evet.
Fakat benim önüm kaldırmıyor az kaldı tabii.
Yani o kaldırabilirsin. O da senin artistliğin olur yani. <laughs>
Bu arada hocam ne kadar çekim yaparsak yapalım, çekimde o kadar dandik gözükecek ki o şey.
Allah.
Çalıştığımız yer.
Vallahi ben oradan geçmeyeceğim hacım.
Aha.
He?
Buradan buraya.
Güzel. Güzel. Hocam rahat rahat, rahat rahat geçti.
Ben bunu... Sen mi?
Sen
Tam kenardan geçtim ya. Ben şimdi şuradan çıkmadan yanayım. <clears throat>
çıkabilecek misin?
Çıkarım. Allah.
Abi asıl bunda işte keyfi ya. Geçemez diyorum.
At gibi değil mi? Geç geç. Hocam biraz yavaş. Ben mi gideyim? Bu arada biz buraya gelmedik. Biz bu taraftan devam ettik.
Hı hı, biliyorum. Yerleri hatırlıyorum da ama hani Allah'tan şu an navigasyon gene kayıtta. Evet, Selman buradan bir yere daha giriyor.
Hocam sakat geçme sakat. Ya zaten burada geçmedikten sonra değil mi hocam?
Yani hocam bildim ben. Tabii.
Benziyor hocam ama burası değil tabii ya. Burası mıdır acaba?
Burada da düştüydüm hacım ben.
Hocam geliyor değil mi?
Geliyorum.
Elmas var. Gidiyor adam. Zaten tatlı bir çocuk çıkartıyor.
<laughs> Tabii bu şey diyemeyeceğim Ömer'im. Bunu kabul ediyorum.
Dönüyor, geri geliyor, sizin yanınıza geçiyor. Maşallah size.
Maşallah. Evet. Şey ama şimdi burada ikiyle mi gitmek lazım mesela onu bilemiyorum.
Yani yokuş aşağı eğer ben fren basmayacağım diyorsan hocam bir de gideceğim.
Vallahi fren basıyorum Ömer'im.
Ön freni de basmayacağım herhalde.
Yok, arka freni gayet eze eze ufak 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 ufak.
Aynen, aynen hocam. Harika bir şekilde iniyoruz.
Hı hı. <clears throat> Benim şu gaz verme şeyini problem var ya hacım. Onu yenmenin tek çaresi şey diye düşünüyorum. Öne doğru sanki motor ben gidecekmişim gibi motoru da durmamız lazım. Biz durursak Selman geri döner gelir hacım. Bekle bekle.
Dur hocam orada.
Görüş o alanda şu alandaki görüş çok muhteşemdi hacım. Tabii kayıt devam ediyor Allah'a şükür. Ama sürme zevki manzarayı geçti.
Geç geç. Sen geç geç. Çünkü şu an şey yapamıyorum. Lan yanlışlıkla bir daha, bir daha, bir daha.
Aynen öyle.
Çok güzel buralar.
He he. Manzaraya baksana mübarek.
Devam oradan.
Sol, sol, sol. Yani Selman çok kötü yaptın bu işi hocam. Biz şimdi kendimize gelemeyeceğiz. <laughs>
Abi benden daha iyileri var.
Mutlaka vardır.
Abi çok keyifli. Yani burada yine çıkabilirseniz yine de çok keyifli.
Şu güzelliğe bakar mısın ya?